Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Esin Hoca ile Türkçe kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki cümlede anlam bir ve ikiyi bitirdik. Şimdi de sıra cümlede anlam üçe geçtik. Bu cümlede anlam da ne kadar uzunmuş ya demiyoruz. Ben size önemli bir konu olduğunu söylemiştim zaten. Cümlede anlam üçü bitirdikten sonra da artık cümlede anlatım ilkelerine geçeceğiz. Özlülük, yalınlık gibi çok fazla karıştırılan bir konu yine aynı şekilde. Onları da benden güzel bir şekilde dinleyeceksiniz. Haydi bakalım başlayalım. Tahmin cümleleri adı üstünde tahmin etmektir bunlar. Belirli bir, belli bir sezgi ve tecrübelerle gerçekleşmiş ya da gerçekleşebilecek bir olay hakkında nedir? Fikir yürütmektir. Örneklerimize bakacak olursak iki yıl önce sınıfa gelen çocuğun önceki okulunda büyük suç işlediği düşünülüyor. Yani tahminde bulunuyorum. Aldığımız kek bu kadar insana yetmeyecek bence. İnsanlara bakıyorum, keke bakıyorum, yetmeyeceğini tahmin edebiliyorum. Ablam şimdi meraktan ölmüştür. Dün gördüğümde ağlamış gibiydi. Çok üzüldü sanırım. Yine aynı şekilde üzüntüsünden ağladığını düşünüyorum. Ders şimdiye çoktan başlamıştır derken de saate bakıp aynı şekilde tahminde bulunmuş olabilir. Tahmin cümleleri bu kadar arkadaşlar. Daha sonra olasılık, ihtimal cümlelerine geçiyoruz. Bir de bunlar arasındaki farktan bahsedeceğim. Çünkü bunlar çok fazla karıştırılıyor testlerde. Olasılık cümleleri bir diğer adıyla ihtimal cümleleri de kesin anlamlar içermiyor kesinlikle. Bir olayın ya da durumun gerçekleşebileceğini ya da gerçekleşmeyeceğini ifade eden öznel cümlelerdir. Yani olabilir de olmayabilir de. Örneklerimize bakalım. Belki o da beni özlemiştir ya da galiba beni o aradı. Yani bilmiyorum ama işte kesin anlamlar içermiyor. Belki de telefon bekliyorum birinden, onun aradığını düşünüyorum. Çarşıda yürürken seni görmüş olabilirim. Ezgi arkadaşlarıyla gezmeye gitmiş olmalı derken de yine aynı şekilde olasılık ihtimal cümlesidir. Arkadaşlar olasılık ihtimal cümleleriyle ilgili küçük bir ipucu veriyorum. İçerisinde eğer belki, galiba, sanırım, zannederim, sanki, malı meli ve ebilmek e, kelimelerini, eklerini görürseniz onlar mutlaka olasılık cümleleridir. Bir diğer adıyla da tahmin, pardon bir diğer adıyla da ihtimal cümleleridir. Bunu sakın ama sakın unutmuyoruz. Kenara köşeye bir not ediyoruz. Evet, gelelim olasılık cümlesiyle ihtimal cümlesi arasındaki fark neymiş acaba? Şimdi olasılık cümlesi, tahmin cümleleri birbirinden farklı. Çünkü tahmin cümlelerinde Bilgi ve deneyimlerimize dayanarak yapılan bir kestirme söz konusu. Yani bilgi ve deneyimlerimize dayanarak yapıyoruz bunu. Olasılık cümlelerinde ise bir olay veya sonuçlar arasında birini ön plana çıkaran ifadeler. Yani tahminde güçlü bir kestirme söz konusu, kendinden emin olma durumu varken olasılıkta böyle bir şey yok. Çünkü olasılık için ne demiştik? Kesin anlamlar içermeyen demiştik. O yüzden sadece olası durumlardan ifade edilir. Yani özetle diyecek olursak olasılık cümlelerinde kesinlik söz konusu değildir. Güçlü bir kestirme söz konusu değildir. Sadece olası durumlara göre tahminde bulunurum. Tahmin cümlelerinde ise bilgi ve deneyimlerime, tecrübeme dayanarak güçlü bir kestirme söz konusudur. Bunu da sakın unutmuyoruz. Mesela iki tane örneğim var burada. Yarışı Türk atletin kazanacağını düşünüyorum. Demek ki ben yarış oynamışım ya da bunları biliyorum, tahmin edebiliyorum. Yarınki toplantıya o da gelebilir. Yani belki gelebilir de gelmeyebilir de. Çok ince bir konu bu. Hani ikisi de aynı şey değil mi ya diyen arkadaşlarımız oluyor ama değil. Aradaki farkı söyledim. Lütfen bunu unutmayalım. Çaresizlik cümleleri. Çaresizlik cümleleri adından da anlaşılacağı gibi belirli bir sonuca varmak, bir sıkıntıyı ortadan kaldırmak ya da bir sorunu çözüme kavuşturmak için hiçbir şekilde çıkar bir yol bulunamamasıdır. Hani deriz ya hep elim kolum bağlı ne yapacağımı bilemedim diye. Bunun gibi düşünebiliriz. Parasızlıktan ne yapacağını bilmiyor, çaresiz yani. Takdir ilahi elden ne gelir ki derken yine aynı şekilde çaresizlik. Savaşın bitmesi için ellerinden bir şey gelmiyor. Ona buna el açarak hayatına devam ediyor. Çaresiz, yardıma muhtaç, kimseden hiçbir şey görememiş. Mecburen ona buna el açıyor. Hangi doktora gittiyse hep eli boş döndü. Herhangi bir tedavi sonucu bulamamış olabilir. Çaresizlik cümlelerini e, çok basittir. Cümleyi okuduğunuzda zaten hemen ne ifade ettiğini çok iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Çok fazla da çıkan bir cümle çeşidi değildir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beğeni, takdir etme cümleleri. Bu da yine adından anlaşılacağı gibi bir varlığa veya bir olayın sonucuna yönelik eğer bir beğenme, takdir etme, övme ya da onaylama işi varsa bunların bulunduğu cümleler beğeni ya da takdir cümleleridir. Mesela öğretmen tiyatro oynayan arkadaşlarına dedi ki Öğrencilerine dedi ki alkışlanmaya değer bir oyun sergilediniz arkadaşlar. Ne yaptım? Beğendim değil mi? Takdir ettim. Ya da araba dediğin böyle rahat ve geniş olmalı. Arabaya bindim, gördüm, hoşuma gitti. Dedim ki araba dediğin bu olmalı işte ya. Hani beğenme ve takdir etme genelde günlük konuşma dillerinde de çok fazla kullanılıyor bu. Böyle kötü bir çevrede dürüst ve tertemiz bir insan olarak yetişti derken yine aynı şekilde övgü, beğenme, takdir etme hepsi bir arada vardır diyoruz. Yine beğeni, takdir cümleleri de çok fazla çıkan bir cümle çeşidi değildir. En önemli olanlarını söylüyorum zaten size not alın diye. Tabii ki de bunlar da yine aklınızın bir köşesinde bulunsun. Onay cümlelerine geçelim. Yapılan bir işin ya da bir davranışın yerinde ve doğru olduğunun kabul edildiği cümlelerdir. Mesela e, aferin sana, son saniyede topu potaya atman doğru hareketti. Öğretmenine saygı göstererek yerinde davranış sergiledi. Onaylıyorum yani bunu. Annen ile babana yemek masasında yardım etmen ne hoş diyorum. Onaylıyorum yani ben bunu beğenmişim. Ama e, beğeni cümleleriyle karıştırmayacaksınız bunu. Zaten ikisi de aynı şıkta bulunmaz arkadaşlar. Beğeni cümlesi, onay cümlesi. Bulunursa eğer, diyelim ki bulundu, onay cümlelerinde bir onaylama söz konusu var. Doğru ve yerinde bir şey yapıldığından bahseder. O şekilde ayırt edebilirsiniz. Ama beğeni de beğenmiş olabilir ama doğru ve yerinde olup olmadığı o kişiye göre değişir. Abartma cümleleri çok fazla çıkan bir cümle çeşidi, bir diğer adıyla mübalağa cümlesidir. Çoğumuzun söylerken zorlandığı bir cümle çeşidi. Genelde abartma değil de aşağıdakilerden hangisinde mübalağa vardır şeklinde çıkmakta. O yüzden mübalağa ne ya deyip kaldığımız bir cümle çeşidi. Ama şimdi öğrenmiş oldunuz. Bir varlığı ya da bir olayı olamayacağı kadar büyütmeye ya da olamayacağı kadar küçültmeyle yapılan cümlelere deniyor. Mesela onu karşımda görünce dünyalar benim olmuştu dedim. Ya da doğum gününde dağ kadar bir pasta yaptırmış. Yani dağ kadar pasta olmayacağı belli bir şey zaten. Buradan bile anlayabilirsiniz. Kardeşim oyuncak alınmadığı için kıyameti kopardı. Kıyamet kopmuyor. Aslında sadece üzülüyor, sinirleniyor, bağırıp çağırıyor. Bir nevi mecazlık da söz konusu burada. O yüzden abartma cümleleri cümlenin yapısından çok kolay anlaşılabilir arkadaşlar. Hemen geçiyorum endişe ve kaygı cümleleri. Buraları kısa kısa örneklerle ve e, kısacık tanımlarla geçiyorum. Çünkü diğer konularımıza daha fazla zaman ayırmamız gerekiyor. Bu demek değil ki sözcükte anlam, cümlede anlam önemli bir konu değil. Hayır, gerçekten önemli konular.
Sadece daha basitleştirerek anlatıyorum aklınızda kalması açısından. Herhangi bir olayın olumsuz bir şekilde sonuçlanabileceğine dair düşüncelere endişe ya da kaygı cümleleri denilmektedir. Zaten genellikle soru şeklinde oluyor bunlar. Soru şeklinde olmayanlar da normal cümle şeklinde oluyor. Cümlenin yapısından çok iyi bir şekilde endişe mi kaygı mı olduğunu anlayabilirsiniz. İkisi de aynı şey zaten. Bu kadar geç kalmaz da başına bir şey mi geldi acaba? Hani normalde biz zaten konuşurken de böyle söylüyoruz. İşte telefonu açmadı. Kızımı aradım mesela. Ah, kızım telefonu açmadı. Başına bir şey mi geldi acaba dediğimde zaten ben bunu kaygılı bir şekilde, endişeli bir şekilde söylemiş oluyorum. Ya biz dönene kadar yağmur başlarsa, ya biz ıslanırsak dedim mesela. Bu da yine endişe, kaygı cümleleri. O güne kadar parayı bulamazsam ben ne yaparım dedim mesela. Bu da yine aynı şekilde endişe, kaygı cümlelerine örnektir diyoruz. Devam edelim. Gözlem cümleleri. Arkadaşlar gözlem cümlelerini çok fazla duymamış olabilirsiniz. Zaten çok fazla çıkan bir konu da değil gözlem cümlesi, cümle çeşidi değil. O yüzden aklınızda kalması açısından gözlem cümlesinden de bahsettim. Bir varlığın, durumun ya da olayın niteliklerini gözleme dayalı olarak, yani her şeyi gözleme dayalı olarak anlatıyor. Bunlara gözlem cümlesi deniyor arkadaşlar. Yorgunluktan bitkin düşmüştü. Hani ben onun bitkin olup olmadığını onu gözlemleyerek görebilirim, değil mi? Yazarın çalışma masası darmadağındı. Çocuk bizimle konuşurken sürekli sallanıyordu. Bakarak, görerek, gözlemleyerek görebilirim. Gözlem cümlelerinde bilmem gereken şey gözlem cümlelerinin ikiye ayrıldığı. Nitel gözlem ve nicel gözlem. Eğer ben ölçme aracı kullanırken aynı zamanda beş duyu organımı da kullanıyorsam, bu şekilde bir gözlem yapıyorsam bu nedir? Bu nicel gözlemdir. Duyu organları ile birlikte ölçü aleti kullanılarak yapılan gözlem çeşididir. Ama ben ölçme aracı kullanmadan yalnızca beş duyu organımla gözlem yapıyorsam o zaman bu da nitel gözlemdir. Sayılabilen sayılamayandan aklınıza gelsin. Hani sayılabilenlere nicel, sayılamayanlara nitel diyorduk ya, o şekilde aklınıza gelebilir. Mesela dünyanın güneşe uzaklığı yüz kırk dokuz virgül altı milyon kilometredir dedim. Ben bunu ölçebilir miyim? Ölçebilirim. Yani bununla ilgili sayı belirtmişim zaten. O yüzden bu nedir? Nicel gözlemdir. Bir öğrencinin bardaktaki suyun sıcak olduğunu hissetmesi nedir? Ben bardağı tutarsam duyu organlarımla aynı şekilde elimle tuttum diyelim, ben bunu hissedebiliyorum, değil mi? O yüzden sıcaktır. Çantamı kaldırdığımda ağırlığını hissedebiliyorum. Bu da yine aynı şekilde niteldir arkadaşlar. Yine bunu da unutmuyoruz.
Kesinlik bildiren cümleler. Kesinlik bildiren cümleler bulundukları cümleye kesinlik anlamı katan cümlelerdir adı üstünde. Mesela diyorum ki elbet bir gün buluşacağız. Elbet, yani eminim bundan. Seni asla unutmayacağım derken aslanın altı çizili burada. Asla, yani çok kesin bir ifade. İyiliklerinizin karşılığını mutlaka göreceksiniz derken mutlaka göreceksiniz yani. Hayvanları ve bitkileri hiç incitmem. Hiç, eminim bu konuda. Kesinlik cümleleri hiçbir şekilde yorum içermez arkadaşlar. Yani sen bu cümleyi okuyup yorumlayamazsın. Adı üstünde kesinlik bildirir, kesinlik ifade eder. Dipnot, bunu e, kenara köşeye yazmayı sakın unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şüphesiz, mesela, elbet, elbette, asla, mutlaka, hiç mi hiç, ne olursa olsun, kuşkusuz, hiç kuşkusuz gibi kelimeleri gördüğünüz yerde hop yapıştırıyorsunuz kesinlik bildiren cümleleri. Bunu hiçbir şekilde atlamıyoruz. Bu kelimeleri gördüğüm yerdeki cümleler kesinlik cümleleridir. Anlaştık. Geçiyorum. Kararlılık ya da kararsızlık bildiren cümleler. Günlük hayatımızda çok fazla yaşadığımız şeyler bu da, kararlı olmak ya da kararsız olmak gibi. Bir cümle eğer kesinlik bildiriyorsa o cümleler kararlılık cümleleridir. Kesinlik bildirmiyorsa kararsızlık cümleleridir. Bu kadar basittir. Yine bu da çok fazla çıkan bir cümle çeşidi değildir. Kesinlikle bu sınavı kazanacağım dediğimde ne oluyor? Kararlılık oluyor. Çünkü nedir? Bu kişi kendinden emindir. Hiçbir güç beni ailemden ayıramaz dediğimde nedir? Yine aynı şekilde kararlılıktır. Bu yolda ölmek var, dönmek yok benim için. O derece yani. Kararlıyım. Tatilde Didim'e mi gitsem, İzmir'e mi gitsem dedim. Ne oluyor? Kararsız. Çünkü bir kesinliği yok. Şuraya gideceğim diye henüz karar vermemişim. Şu ağaçların hangisinden erik toplasam acaba? Yani bu ağaç da güzel, öteki de güzel, bilemedim diyorum. Kararsızlık. Kitaptaki bazı bölümleri çıkarsam mı bilemiyorum. Hani pek içime sinmedi gibi sanki. Nedir? Yine aynı şekilde kararsızlıktır diyoruz. Bir diğer cümle çeşidimiz eşitlik bildiren cümlelerdir. Şimdi iki tane varlığımız var ya da iki tane olayımız var ya da iki tane durumumuz var. Bunları karşılaştırmalı olarak ele alıyoruz ve bunlar arasında herhangi bir farklılık olmadığını, aslında bunların eşit ve denk olduğunu dile getiriyoruz. Şuraya sizin için küçük küçük çocuklar koydum. Bakın bunlar da hepsi eşit. Buradan aklınıza gelsin diye. Örnek verecek olursak Türkiye o maçta Almanya ile berabere kalmıştı. Ya da fırından aldıkları sıcacık bir somonu kardeş payı yapmışlardı. Bir diğer cümlemizde İzmir'i onun kadar ben de gezdim derken bunların hepsi eşitlik bildirir. D D A eki, C C eki, de kullanılarak yapılmaktadır. Mesela ben de kardeş payı yaptılar. O maçta Almanya ile berabere kalmıştı. Türkiye o maçta genelde D D ekleri getirilerek yapılan bir cümle çeşididir. Bu çok basit arkadaşlar. Yani pek de çıkacak bir cümle çeşidi de değildir. Bilinenin genellikle soruyla vurgulandığı cümleler. Hani soru sormak için sorarım soruyu, böyle cevap almak için sormam. O tarz cümlelerden bunlar. Amacının soru sormak olmadığı, sadece bilinen bir durumun öne çıkarıldığı ya da vurgulandığı cümle çeşididir bu. Bahar sevilmez mi ya diyorum mesela. Bahar mevsimi ya da yaz mevsimi sevilmez mi ya dedim. Nedir bu? Ben sevilip sevilmediğini sormuyorum. Sadece yazı vurgulamak amacıyla ya da baharı vurgulamak amacıyla yapıyorum. Yemek yiyorum mesela, çok hoşuma gitti. Bu yemek yenmez mi be diyorum. Aynı şekilde yemeğin güzelliğini vurgulamak amacıyla yapıyorum. Hangimiz bu kampanyaya katılmak istemeyiz ki derken kampanyaya vurgulama, kampanyayı vurgulamaya çalışıyorum. Aslında soru sormuyorum. Evet, geçiyoruz dilek istek cümlelerine. Dilek istek cümleleri çıkan bir cümle çeşididir arkadaşlar. Ama gözünüzü korkutmasın. Hemen ne olduğunu anlatacağım sizlere. Bir dileği, bir isteği, bir arzuyu, bir temenniyi bildiren cümlelere dilek cümleleri denilmektedir. Mesela yarın biz de toplanıp bir güzel yemek yiyelim dedim. Genellikle yiyelim derken ne var orada? E harfi var. Genellikle dilek istek kipleri E A ekleri, S S A ekleri getirilerek yapılır. Ah şu bahar gelse, çocuklar neşe içinde koşup oynasa. Bakın S S var yine aynı şekilde. Çocuk tek kazansın da neresi olursa olsun, olursa derken yine S S eki var. İnşallah bütün düşlerin bir gün gerçek olur. Burada S S A eki yok ama inşallah diyerek güzel bir dilekte bulunmuş. Her zaman S S eki, E A eki aramayalım arkadaşlar. Bazen inşallah da cümleye dilek istek hali katabilmektedir. Bu sizin kafanızı karıştırmasın lütfen. Şimdi çok şaşıracağınız bir cümle çeşidine geçiyorum. İkilem cümleleri, dilemma cümleleri. Bunları sınıfta her anlattığımda öğrencilerim ikilem cümlesi ya da dilemma diye cümle mi varmış hocam diyebiliyorlar. Bunu da sizin için buraya koydum. Farz edin ki çıktı, bilemediniz, ne diye düşündünüz. İşte tüm bunların olmaması için biricik öğretmeniniz buraya hazırladım. İkilem cümleleri, bir diğer adıyla dilemma cümleleri. Şimdi arkadaşlar, İki tane kötü ve istenilmeyen bir durum var. Ve ben ne yapacağımı bilemiyorum. Ve bu konuda kararsız kalıyorum. Tamam mı? İki tane olumsuz bir durum var. İstenilmeyen bir durum var. Birini seçme konusunda yaşadığım kararsızlıktan bahsediyorum. Bu cümle çeşidi ikilem cümlesi, dilemma cümlesidir. Gidip bu konuyu konuşsam mı yoksa ölene dek sussam mı? Sussam benim için kötü. E konuşsam belki arkadaşım yanlış anlayacak ya da ailemle konuşacağım. Konuşacağım bir konu var yani. Ya da patronumla konuşacağım. Sussam da içime dert olacak. Yani her iki tarafı da kötü. Ne anadan geçilir ne yardan. Yani ne anneden babadan geçilir ne eşten sevgiliden geçilir. Bu da yine iki tane istenilmeyen bir durum. Çünkü ikisinden de vazgeçmek istemiyor. Geri vermeyeceğini bildiğim halde borç mu versem, yalan mı söylesem? Yani borç verirsem geri alamayabilirim, bunu biliyorum. Yalan söylesem yalan söylediğimi anlarsa da kötü bir duruma düşebilirim. Her iki tarafta da ben zararlı çıkıyorum yani. Anladınız mı? Olumlu şeyler arasında seçim yapamama kararsızlıktır. Az önce işledik kararlılık, kararsızlık cümlesi. Olumsuz şeyler arasında seçim yaparken zorlanıyorsak o zaman ikilem yani dilemma cümlesidir diyoruz ve ayırt etmek bu kadar basit. Kanıksama cümleleri var. Kanıksama cümleleri de kişilerin bir konuda maruz kaldıkları olumsuz etkilere karşı artık tepki gösterememe durumu. Bir nevi kanıksamaya duyarsızlaşma da diyebiliriz arkadaşlar. Mesela halk benzin fiyatlarına zam gelmesine artık tepki göstermiyor. Alıştı yani, duyarsızlaştı artık. Aa yine mi zam? Alıştık ya falan gibisinden düşünebilirsiniz bunu. Türkçenin itibarını zedeleyen bu hareketlere alıştık. Alıştık artık biz bunlara. Çocuk her gün dayak yediği için dayaktan korkmuyor. Duyarsızlaşmış artık. İlk kez karşılaştığı bir şey olsaydı ona karşı duyarlı olabilirdi. Ama sürekli olunca duyarsızlaşıyor, değil mi? Geçelim yalanlama cümleleri, inkar cümleleri. Kişiler bazen yaptıkları bir işten, söyledikleri bir sözden ya da sahip oldukları bir düşünceden pişman olup ağız değiştirebilirler. Yani dediği şeyi demedim, yaptığı şeyi yapmadım diyebilir. Böyle durumlarda kullanılan cümleler yadsıma cümleleridir. Mesela sitenin girişindeki camı ben kırmadım. Ama sen kırdın. Nereden biliyorsun sitenin girişindeki camın kırılıp kırılmadığını? Yalanlama, inkar cümlesi. Kimsenin toplantıya gelmemesini ben mi söylemişim? Hani üstüme iyilik sağlık, hiç öyle bir şeyden haberim yok gibi kıvırmaya çalışılıyor. Cümlenin yapısından çok kolay anlayabilirsiniz bunu.
Şaka yapmıştım. Hiç seni burada bırakıp gider miyim? Aslında gideceğim. Yani ama yalanlama yapıyorum. Ağız değiştiriyorum. Yine yalanlama, inkar cümleleri, kanıksama cümleleri de çok fazla çıkan cümle çeşididir. Ve geldik en fazla karıştırılan, en çok çıkan cümle çeşitlerine. Neden sonuç cümleleri, amaç sonuç cümleleri ve koşul, bir diğer adıyla şart cümleleridir arkadaşlar. Neden sonuç cümleleri öğrencilerin aşırı derecede karıştırdığı, neyle karıştırıyor? Amaç sonuç cümlesiyle karıştırıyor. Karıştırılan bir cümledir. Çok fazla çıkan bir cümle çeşididir. O yüzden ellerimizi bağlıyoruz, arkamıza yaslanıyoruz. Çok dikkatli dinliyoruz. Şimdi eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını bildiren cümlelerde neden sonuç ilişkisi var. Gerekçesi var mı? Neden yapılmış, ben bunu bilebiliyor muyum? Bilebiliyorum. O zaman neden sonuçtur. Bu tür cümlelerde de yargılardan biri diğerinin gerçekleşmesine neden oluyor. Ve yargıları bulmak için de ben yükleme niçin sorusunu soracağım. Mesela bakımsızlıktan ev harabeye dönmüştü. Neden? Niçin? Bakımsızlıktan. Aşırı sıcaklar can kaybına yol açtı. Niçin? Aşırı sıcaklar. Niçin sorusu. Yol açtı. Niçin açtı? Aşırı sıcaklardan dolayı açtı. Her zaman niçin olacak diye bir şey yok. Niçinin uymadığı yerlerde neden diye de sorabiliriz. Hediye almadım diye bana darılmış. Bana niçin darılmış? Hediye almadım diye darılmış. Yoğun kar yağışı nedeniyle yollar trafiğe kapatıldı. Yollar trafiğe niçin? Yollar trafiğe niçin kapatıldı? Kar yağışı nedeniyle kapatıldı. Sınavda heyecanlandığı için bazı soruları yapamadı. Neden? Heyecanlandığı için bazı soruları yapamadı. Şimdi ben buraya bir tane ipucu koydum yine. Genellikle dı, di eki ve dı, di için eki varmış gibi düşünürsek amaç sonuçla karıştırmayız arkadaşlar. Bakımsızlıktan ev harabeye dönmüştü derken bakımsız olduğu için ev harabeye dönmüştü şeklinde yapacaksınız. Aşırı sıcaklar olduğu için gibi bu şekilde olacak, anladınız mı? Yoğun kar yağışı olduğu için diyebiliyorsam neden sonuç cümlesidir. Çünkü amaç sonuç cümlesinde bunu söyleyemem zaten. Hemen geçtim amaç sonuç cümlesine. Artık sona doğru yaklaşıyoruz. Eylemin hangi amaca bağlı olarak gerçekleşeceğinin belirtildiği cümleler. Amaç sonuç cümleleri eyleme sorulan hangi amaçla sorusuna cevap veriyor. Bu tür cümlelerde de için, diye, üzere gibi edatlar kullanılarak yapılıyor. Bunu da sakın unutmayalım. Bildiklerini anlatmak üzere karakola başvurdu. Bakın üzere edatı var.
Hangi amaçla başvurdu? Bildiklerini anlatmak üzere. Kilo vereyim diye spor yapıyor. Hangi amaçla spor yapıyor? Kilo vereyim diye. Tatile gidebilmek için para biriktiriyordu. Hangi amaçla para biriktiriyor? Tatile gidebilmek için. Ders anlatmak üzere tahtaya çıktı. Hangi amaçla? Ders anlatmak üzere. Maçı seyretmek için işten erken çıktı. Şimdi amaç sonuç cümlesinde de mek için eki getiriliyor kelimeye ve neden sonuç cümlesiyle karıştırmıyoruz bu şekilde. Bildiklerini anlatmak için karakola başvurdu. Kilo vermek için spor yapıyor. Bakın bu şekilde olacak. Tatile gidebilmek için para biriktiriyor. Ders anlatmak için tahtaya çıktı. Hepsinde de olumlu oluyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde amaç sonuç, neden sonuç birbirinden ayırt edilebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi koşul şart cümlesine geçmeden önce şurada amaç sonuç cümlesiyle neden sonuç cümlesinin ayrımını yazdım arkadaşlar. Şimdi her amaç sonuç cümlesi aynı zamanda bir neden bildirir. Ama her neden sonuç cümlesi amaç bildirmez. Ayrıca neden sonuç cümlelerinde neden gerçekleşmiştir. Ancak amaç sonuç cümlelerinde amaç henüz gerçekleşmemiştir. Bu ayrımı yapabilirsek çok kolay bir şekilde neden sonuç ve amaç sonucu birbirinden ayırt edebiliriz diyorum ve koşul şart cümlelerine geçiyorum. Bir olayın gerçekleşmesinin başka bir olaya bağlı olduğu cümleler koşul ve şart cümleleridir. Bu tip cümlelerde birinci bölüm yargıdır, yani koşuldur. İkinci bölüm ise sonucu belirtir. Türkçe'de koşul anlamı asıl olarak S S A ekiyle, şart ekiyle sağlanır. Bunun dışında ise eki, ınca ince eki, dıkça dikçe eki, mı mi eki, ama, üzere, yeter ki ekleri de koşul anlamı sağlayan eklerdir. Bunların kullanıldığı cümlelerde zaten koşul cümleleri olmuş oluyor. Akşama geri vermek üzere bu kitabı alabilirsin. Üzere demişim mesela. Geri vermek üzere. İstediğin her şeyi alırım, yeter ki sınıfa geç. Bizim buralara yağmur yağdıkça, bakın dıkça kullanılmış, her yer toprak kokardı. Akşam baban gelsin, alışverişe çıkarız. Sın sin eki kullanılmış, S S A eki kullanılmış burada diyoruz. Evet arkadaşlar, cümlede anlam üçü bitirdik. Bundan sonra cümlede anlatım ilkeleriyle devam edeceğiz. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.